Antalya ve Muğla'daki orman yangınlarının kontrol altına alınması ve yaraların sarılması amacıyla tüm Türkiye tek yürek oldu. Yangının kontrol altına alınması için ilk andan itibaren ilgili birimlerini bölgeye görevlendiren Manisa Büyükşehir Belediyesi, hayvancılıkla uğraşan vatandaşları da unutmadı. Bu kapsamda yangından zarar gören üreticinin acil yem ihtiyacını karşılayabilmek amacıyla Manisa Büyükşehir Belediyesi Marmaris, Milas ve Manavgat'taki üreticilere toplam kırk beş ton yem gönderdi. Uğurlama törenine Manisa Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Yılmaz Usta, Fen İşleri Dairesi Başkanı Uğur Topkaya, Salihli Muhtarlık İşleri Müdürü Orçun Abalı da katıldı. Ülkemizin farklı bölgelerinde yaşanan yangınların kontrol altına alınması amacıyla cansiperhane çalışan tüm ekiplere kolaylıklar dileyen Manisa Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Yılmaz Usta, el birliğiyle Türkiye Cumhuriyeti bu badireyi atlatacaktır. Biz de üzerimize düşen görevi yerine getireceğiz dedi.
Ülkemize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yangın olan bölgedeki vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Orada yangını söndürmekle ilgili çalışan tüm ekiplere, orman ekipleri, itfaiye ekipleri, sivil toplum kuruluşları, gönüllüler, bütün herkese kolaylıklar diliyoruz. Allah yardımcıları olsun. Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak yangının ilk gününden itibaren yangın bölgesinde İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı ekiplerimiz yangın söndürme faaliyetlerinin içerisinde direkt yer alıyorlar. Yol Daire Başkanlığımıza bağlı iş makinelerimiz yangın bölgesinde, yardım sevk araçlarımız yangın bölgesinde ve yangının ilk gününden itibaren yangının söndürülmesi için elimizden gelen desteği Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün önderliğinde ve e, oradaki Afet Koordinasyon Kriz Merkezleri ile işbirliği halinde yapmaya çalışıyoruz. Manavgat, Marmaris ve Milas ilçe kriz merkezleri ile temasa geçtik ve şu anda en önemli eksiklerinin kesif yem olduğunu, büyükbaş ve küçükbaş hayvan yemine ihtiyaç duyduklarını bilgisini teyit ettikten sonra hızlı bir şekilde organize olmaya çalıştık ve kırk beş ton yemi sağ olsunlar çok kısa bir sürede hazırladılar. Kriz merkezlerinin talebi doğrultusunda Milas ilçesi için sadece büyükbaş hayvancılığın yaygın olduğu bir bölge olduğundan sığır süt yemi, Marmaris ilçemiz için küçükbaş koyun keçi varlığının yaygın olduğu bir bölge olduğu için küçükbaş için koyun süt yemi ve Manavgat ilçemize de yarısı büyükbaş için sığır süt yemi, yarısı küçükbaş için e, koyun süt yemi olmak üzere üç adet kamyonumuzu fen işlerinin e, desteğiyle hazırladık ve bugün buradan Salihli'den yangın bölgesine yola çıkartıyoruz.
Yaraların sarılması için Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak Manisalılar adına yapmamız gereken her türlü yardımı yapmaya hazırız. El birliğiyle, güç birliğiyle, tüm kurumlarla Türkiye Cumhuriyeti bu badireyi atlatacaktır. Biz de üzerimize düşeni yapmaktan Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak imtina etmeyeceğiz. Göreve hazırız.